Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kral geri döndü. Evet, bu arkadaşla beraber vi- slotlar çekeceğiz. Videolarımla ben bununla çekerim. Ee, öyle slot ile video çekerim ancak. kırkıncı abonede vlog çekerim. kırk beşinci abonede canlı yayın yaparım. Heh, öyle. Evet, ilk videom için çok gülünçlü. Ee, öyle bu arkadaşla beraber saat çekerim. Videolarda olur. Heh, öyle. İşte ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? Öyle ne iyi misiniz? Yüzüm görünmüyor olabilir. Dur. Lambayı açıp geliyor. Bakın yüzüm tam tertemiz diyeceğim de kir var lan hep. Ya bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Bir şey yok. Heh, öyle. Ben çok gül, ben kendim gülüyorum, siz gülüyor musunuz bilmiyorum ama öyle. Böyle bazı arkadaşlarla beraber slotlar falan çekeriz öyle. Kral Ramo, Kral Ramo, evet. Geri döndü. Evet, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Hadi başka söyleyeceklerim kalmadı. Öyle. Hadi görüşürüz. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Diyecek bir şey yok. Bağlıda kaldılar. Hadi bye bye.